اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا ورسولنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين صلوا على رسولنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. صلوا على طبيب قلوبنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. صلوا على شفيع ذنوبنا وقرة أعيننا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وافوض امري الى الله ان الله بصير بالعباد قال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم اِنَّ الَّذ۪ينَ <سؤال> يَتْلُونَ كِتَابَ اللّٰهِ <سؤال> وَاَقَامُوا الصَّلَاةَ <سؤال> وَاَنْفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً وَاَنْفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً يَرْجُونَ تِجَارَةً لَنْ تَبُورٍ لِيُوَفِّيَهُمْ اُجُورَهُمْ وَيَزِيدَهُمْ مِنْ فَضْلِهِ اِنَّهُ غَفُورٌ شَكُورٌ صَدَقَ اللّٰهُ الْعَظِيمُ وبلغنا رسوله النبي الكريم. عن عبد الله بن عمرو قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: "اربع اذا كن فيك فلا يضرك ما فاتك من الدنيا صدق حديث وحفظ امانه وحسن خليقة وعفة طعمة" Sadaqa Rasulullah fi ma qal ev kema qal. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Allah günümüzü hayırlı, bereketli eylesin. İçinde bulunduğumuz bu zaman dilimini Rabbim rızasına uygun amellerle tezyin edebilmeyi, süsleyebilmeyi hepimize nasip eylesin inşallah. Muhterem Müslümanlar, İslam dini malumunuz üzere Cenab-ı Allah'ın insanlığa son kez ve en mükemmel şekilde seslenişi muhterem müminler. Tabi bu sesleniş kıyamete değin devam edecek. Kesilmiş değil. İnsanoğlu Yaratılış gayesine uygun hareket etmek istediğinde yapması gereken Cenabı Peygambere kulak vermek ve Aleyhissalatu vesselam efendimizin Allah'tan aldığı vahyi ilahi olan Kur'an-ı Kerim'e hem gönül hem de kulak vererek hayatını düzenlemektir. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de indirmiş olduğu ayeti kerimelerde insanlığa farklı farklı mesajlar vererek hayatlarını belli noktalarda düzeltmeleri gerektiğini hatırlatıyor. Bizim eksiklerimizi ve eksiklerimizi nasıl telafi edebileceğimizi en iyi bilen Rabbimiz olduğu için bizim manevi hastalıklarımıza maddi hastalıklarımıza şifa olabilecek yegane reçeteyi Kur'an ve sünnet kanalıyla bizlere ulaştırıyor. Bizler Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i seniyeyi doğru bir şekilde öğrenirsek o zaman içinde yaşadığımız hayatı daha az buhranlı daha az sıkıntılı ama Rabbimizin rızasına daha uygun, sevgili peygamberimizin yaşantısına daha da bağlı bir şekilde geçiririz. Rabbim hepimizi peygamberimizin sünnetinden ayırmasın inşallah. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerime Fatır suresinden Cenab-ı Allah Fatır suresinde 29. ayeti kerime de şöyle buyuruyor. İnnellezîne yetlûne kitâbillâhî Allah'ın kitabını okuyanlar. Ve kâmussalâte namazı özenle hakkıyla kılanlar. Ve enfekû mimmâ razaknâhum sirran ve alâniyeten. Ve kendilerine vermiş olduğumuz rızıktan başkalarına başkaları için gizli açık harcama yapanlar var ya yarcune ticareten lentebur asla zarara uğramayacak bir ticareti umabilirler evet. muhterem Müslümanlar Cenab-ı Allah inne tekit edatıyla birilerinin özelliklerini sayıyor. Ne saydı? Bir. İnnellezîne yetlûne kitab Allah. Kitabı okuyanlar. Yani kitap derken buradan maksat Kur'an'ı okuyanlardır. Kur'an'ı okuyanlar. Ve enfe e, ve salate. İkincisi namazı hakkıyla kılanlar. Üçüncüsü ve enfekû min mâ razaknâhum ve alaniye. Allah'ın diyor ki Rabbimiz bizim kendilerine rızık olarak verdiğimizden gizli açık insanlara harcayanlar. Bakın üç tane temel özellik. Bunlar yapmış oldukları işte zarara uğramayan bir ticaret umabilirler. Şimdi muhterem Müslümanlar zamanınızı veriyorsunuz emeğinizi veriyorsunuz Kur'an'a vakit ayırıyorsunuz, Kur'an'ı okuyorsunuz. Tabi okumak sadece harfleri telaffuz etmek suretiyle Kur'an'ın ayetlerini tilavet etmek değildir. Tilavetten maksat, Kur'an'ı okumaktan maksat, kıraattan maksat okuduğumuzu anlamak, anladığımızı yaşamaktır. Burası çok önemli. Yani Evet Kur'an-ı Kerim sadece okunduğunda ibadet ediyor oluyoruz. Bunda kuşku yok. Çünkü Kur'an-ı Kerim okunmakla ibadet edilen bir kitaptır. Kur'an'ı okumak başlı başına bir ibadettir. Ancak sadece Kur'an'ı okumak kastedilmiyor. Onu yaşamak kastediliyor. Yani bunu dudaklardan, ağızdan kalbe indirmek lazım. Hani İstiklal şairi Mehmet Akif diyor ya, ya açar nazmı celilin bakarız yaprağına. Yahut üfler geçeriz bir ölünün toprağına. İnmemiştir hele Kur'an. Şunu hakkıyla bilin. Ne mezarlıkta okumak ne de fal bakmak için. Kur'an sadece mezarlıklarda mezarlıklarda ölülerin arkasından okunsun diye indirilmiş bir kitap değildir. Kur'an içinden birilerinin şifre bulup da bir takım şifrelerden yola çıkarak bir şeyler yapabileceği bir fal kitabı değildir. Kur'an bir hayat sistemidir. Kur'an bir hidayet kaynağıdır. Kur'an bir rehberdir. Yani insan Kur'an-ı Kerim'i şu niyetle eline almalıdır. Ben bu kitabı okuyup okumalıyım ve buradaki mesajlar beni Rabbime götürecek burası hidayet kaynağım ben bu niyetle Kur'an okumalıyım demeli ve Kur'an'ın başına bunun için oturmalıdır yani orada sadece efendim ayeti kelimeleri okurken işte okuyoruz bir çok özür diliyorum anlaşılsın diye ifade ediyorum yanlış düşünmeyin bir papağanın sayıklaması gibi değildir bu yani oradaki mesaj alınmalı ve hayata aksettirilmelidir o zaman o zaman Kur'an indirilmesinin anlamı Müslümanın hayatında gerçekleşmiş olur. İşte zarara uğramayacak bir ticareti umanlar kimler? Bir Kur'an'ı okuyanlar. Müslümanlar mutlaka Kur'an okumalılar, Kur'an okumayı öğrenmeliler. Bakın muhterem Müslümanlar, elhamdülillah Allah razı olsun devlet büyüklerimizden, hocalarımızdan çok gayret ediyorlar. Şimdi 4-6 yaş Kur'an kursları var Diyanet İşleri Başkanlığımız. İlkokula başlamadan çocuklarımızı, müftülükleri bizim organizesinde 4-6 yaş resmi Kur'an kursları var. Çocuklarımız orada Kur'an-ı Kerim elifbası öğreniyorlar. Affedersiniz tuvalete nasıl girilir, nasıl çıkılır? Sofrada nasıl yemek yenir? Bunları tek tek öğretiyor hocalarımız. Dürüstlüğü öğretiyorlar, hakkaniyeti öğretiyorlar. Çocuklarımızı mutlaka buralara yönlendirelim. 4-6 yaş Kur'an kursları okul öncesi eğitim olarak çocuklarımıza Müslüman kimliğini kazandırmak adına ülkemizde atılmış çok hayırlı bir adımdır. Bunlar bizim evimizde bu yaşta çocuğumuz olmayabilir komşumuzun, akrabamızın, eşimizin, dostumuzun olur. Onlara tavsiye edelim. 4-6 yaşlar çok önemli bu anlamda. Çocuklarımız orada bir kimlik kazanacaklar. Kimlik kazanacaklar. Muhterem Müslümanlar, sonra okula gidiyor çocuklar. Okula gittiği zaman da olur. İşte Anadolu Lisesi'ne gider, Fen Lisesi'ne gider. İlkokul, ortaokul fark etmez. Orada da Kur'an-ı Kerim seçmeli dersi var ve seçmeli siyeri nebi peygamberimizin hayatının anlatıldığı dersler var. O derslerin de alınması noktasında genç kardeşlerimizi, yavrularımızı teşvik edelim. Peygamberimizin hayatını niye okuyoruz? Ya işte 635, 571, 632 işte Mekke'nin fethi şurada efendim Huneyn gazvesi şöyle bunlar değil sadece. Yani tarih öğrensin diye değil. Peygamberimizin hayatını okurken satır arasından onun ahlakını öğrenebilmek için. Onun dürüstlüğünü, onun insanlığını, onun insanlığa getirdiği mesajları, yaşayış tarzını bir lider olarak, bir baba olarak, bir dede olarak, bir arkadaş olarak Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam nasıl birisiydi? Onları öğrenmek için siyer okuyoruz. Yoksa işte 571'de Mekke'de doğdu, 622'de efendim Medine'ye hicret etti. İşte şöyle şöyle olaylar oldu. Bunları ezberlemek değildir maksat. Tabii ki bunlar bilinilir, bilinmelidir. Ancak asıl maksat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını okurken onun müstesna şahsiyetini, onun eşsiz ahlakını öğrenmektir. Okullarda buna yönelik çok önemli adımlar atıldı. Çocuklarımızı bu noktada teşvik edelim. Yaz Kur'an kursları var. İmam Hatip ortaokulları, İmam Hatip liseder, Kur'an kursları var. Çocuklarımızı yönlendirelim. Kur'an okumayan bir Müslüman kalmamalı bu topraklar üzerinde. Kur'an okumayan bir Müslüman bu topraklar üzerinde kalmamalı muhterem Müslümandır. Atalarımız bu toprakları alırken, küffara karşı savaşırken Allah'ın adıyla aldılar. Allah'ın adını anarak aldılar. İlahi kelimetullah davası güttüler. Ne demek? Allah'ın dinini yüceltme davası. Allah da onları muzaffer kıldı. İşte yanı başımızda huzurunda bulunduğumuz devlet büyüğümüz Fatih Sultan Mehmet Han peygamber hadisine mazhar olabilme gayesiyle büyümüş, büyütülmüş, eğitilmiş 21 yaşında İstanbul'u fethetmiş bir delikanlı. 21 yaşında. 21 yaşındaki çocuklarımız hala eğer Kur'an okumuyorlarsa, okumayı bilmiyorlarsa bu ana baba olarak bizim kusurumuz, aybımız. Bunun hesabını Allah'a ödeyemeyiz. Vallahi ödeyemeyiz. Onun için muhterem Müslümanlar, çoluk çocuğumuzu, gençliğimizi Kur'an ile tanıştırmalıyız. Maddenin insanını, insanı doyurmadığını görüyoruz. İşte avrupa önümüzde. Bakın Avrupa bitiyor önümüzde madde onları doyurmuyor. Mana, ruh olmayınca insan doymuyor. İnsanı ruhen doyuracak şey Kur'an, sünnet, ilim, hikmet, irfandır. Başka bir şey değildir. O da Kur'an'dadır, sünnettedir. Onun için muhterem Müslümanlar, hem biz, hem çoluk çocuğumuz, hem ailemiz Kur'an okumalı, Kur'anla hemdem olmalıyız. Yani günümüzü Kur'ansız geçirmemeliyiz. Mutlaka her gün 3-5 sayfada olsa. Gücü yeten bir cüz okur, gücü yeten 10 sayfa okur, gücü yeten 5 sayfa okur. Ama en azından bir ayet bile mutlaka Müslüman bir, bir ayet bile okumalıdır bir günde. İkinci özellik, Namazı kılanlar, namazı kılar o kimseler. Namazı nasıl kılarlar? Özenle kılarlar hakkını vererek kılarlar. Tadili erkana riayet ederek kılarlar. Yani namazın farzlarını, vaciplerini, sünnetlerini, müstahaplarını yerine getirirler. E bunu nasıl bilecek Müslüman? Ben yani namazın farzı, hadi 12 farzı var, 6'sı içinden, 6'sı dışından hani öyle sayarsınız ya, bilirsiniz 6'sı rükündür, 6'sı şarttır. E sünnetleri var, e bir de vacipleri var, bir de adabı var, müstahapları var. Bunları nereden bileceğiz? İlmi hallerden bileceğiz. Her Müslümanın evinde bir ilmi hal olmalı. Ve Müslüman dönem dönem o ilmi hali okuyup bitirmeli. Var böyle bir ciltlik. Diyanet İşleri Başkanlığımızın ilmi halleri var. Müslümanlar bunları okumalı. İlmi hal. Yani bulunduğumuz durumun bilgisi demek. Yani bir Müslüman ben nasıl namaz kılacağım? orucumu nasıl tutacağım, zekatımı nasıl vereceğim, haccımı nasıl yerine getireceğim, hangi yiyecekler bana helal, hangileri haram. İslam'ın ahlaki prensipleri neler? O ilmi halde yazıyor. Diyanet İşleri Başkanlığımızın var, Ömer Nasuh Efendi'nin merhum ilmi hali var. Çokça ilmi hal var. Ülkemizde elhamdülillah bu konuda sıkıntı yok. Ama Müslüman okumalı. Sonra hocalarımızı dinlemeliyiz. Camilerdeki derslere iştirak etmeliyiz. Camilerdeki derslerden istifade etmeliyiz. Ve namazımızı özenle kılmalıyız. Nasıl kılacağız? Bir, namazı vakti içinde kılacağız. Kazaya bırakmayacağız. Zaten aklı başında Müslüman namazını kazaya bırakmaz. Ha, olabilir ki unutur. Uyuya kalır. O zaman ne yapacak Müslüman? Namazını kaza edecek. Namazını kaza edecek. Nasıl orucu kaza ediyoruz? Namazında kazası var, kaza edeceğiz. Muhterem Müslümanlar, tadili erkana göre namaz kılmalıyız. Nasıl yani? Rükuyu, secdeyi, kavmeyi, hepsinin hakkını vererek yerine getirmeliyiz. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, Sallu kema ra'eytumuni usalli. Beni diyor nasıl namaz kılıyor görüyorsunuz, siz de öyle namaz kılın. O zaman biz peygamberimizi görmedik. Biz nasıl namaz kılacağız? Onun gibi kılacaksak önce onun hayatını ve onun namaz kılışını öğrenmemiz lazım. Yani peygamber nasıl namaz kılıyordu? Elini nasıl bağlıyordu? Nasıl kaldırıyordu? Selamı nasıl veriyordu? Namazdan sonra hangi duaları okuyor, hangi tesbihleri yapıyordu? Muhterem Müslümanlar çok önemli bunlar. Çok önemli. Müslüman namazsız olmaz. Namaz dinin direği. İşte Müslümanların birinci temel özelliği ayeti kerimede de ifade eder. İnnellezine ettuna Allah onlar Kur'an'ı okurlar, anlamaya çalışırlar ve yaşamaya çalışırlar. İkincisi namazı hakkıyla özenle kılarlar. Vaktinde ve farzlarına, vaciplerine, sünnetlerine, müstahaplarına, adabına riayet ederek kılarlar. Bir üçüncü özellik ve anfakumin ma razaknahum sirran. Gizli açık. Bakın gizli açık. Çok önemli. Gizli açık. Kendilerine vermiş olduğumuz rızıktan Allah yolunda harcarlar. Müslüman ne yapar? Zekat verir. Varsa gücü asli ihtiyaçlarının dışında yeme, içme, barınma, giyinme, eğitim, tedavi bunların dışındaki bu masrafları çıkar. Bunların dışında 80,18 gram altını var mı? ya da bunun mukabilinde bir meblağı var mı parası TL'si olur dövizi olur üzerinden bir yıl geçtiyse asli ihtiyaçlarının da dışında ne yapacak onun yüzde iki buçuğunu kırkta birini verecek yüzde iki buçuğunu verecek kime verecek Kur'an'da isimleri zikredilen ortak özellikleri fakir olan muhtaç olan kimselere verecek bunu ibadet niyetiyle verecek. Çünkü dinimizde bazı ibadetler bedenle yapılır. Namaz gibi, oruç gibi bazıları malla yapılır. Zekat gibi, sadaka gibi. Bazıları da hem beden hem malla yapılır hac gibi. İşte muhterem Müslümanlar gizli açık mesela Abdullah İbni Ömer için anlatılır. Kitaplarımızda geçer. Abdullah İbni Ömer, Hazreti Ömer'in oğlu, peygamberimizin yakın dostlarından birisi, bir gündüz verirmiş sadaka, bir de gece verirmiş. Derlermiş ki, gece niye veriyorsun, gündüz niye veriyorsun? Gece kimse görmüyor, sadece Allah görüyor. Onun için gece veriyor. E gündüz niye veriyorsun? O da örnek olmak için veriyorum. Örnek olmak için. Şimdi İmam-ı Azam Ebu Hanife kimdir desem hepiniz biliyorsunuz. Hanefi mezhebinin öncüsü, kurucu imamı, büyük imam. İmam-ı Azam değil mi? Büyük imam. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri talebesi Ebu Yusuf'a diyor ki, Ebu Yusuf Harun Reşit döneminde çok önemli bir vazife yürütüyor. Kadul Kudat, kadılar kadısı. Yani hem Diyanet İşleri Başkanı hem Anayasa Mahkeme Başkanı gibi bir şey. Yani anlaşılsın diye söyledim. Tam öyle değil belki ama anlaşılsın diye söyledim. Kadul kudat, kadıların kadısı, hakimlerin hakimi yani. Diyor ki ona, evladım diyor, insanların seni gördüğü yerde nafile ibadet yap. Bak Fars kıl demiyor, nafile ibadet yap. Niye? Çünkü sen öndersin, lidersin, senin nafile Yaptığını görürlerse insanlar da ibadete sarılırlar. Şimdi bazı hacca gidiyoruz, umreye gidiyoruz, bazı yolculuklara gidiyoruz. Bazı dostlarımız diyor ki hocam farzı yapsak yetmez mi? Yetmez efendim. Yetmez. Ya hocam niye öyle diyorsun ya işte farz tamam yapalım yetmez mi? Yetmez efendim. Yetmez. Hazreti Muhammed'e yetmeyen şey bana nasıl yetsin? Size nasıl yetsin ya? Muhterem Müslüman. Hocam diyor öğlenin farzını kılalım geçer. Yetmez efendim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Evvelu ma yuhasebu bihil abdu as salatu Kişi ye kıyamet gününde sorulacak ilk soru nedendir? Namazdan. Yani ahiret imtihanının baraj sorusu namaz. Namazdan geçersen iş kolay. Şimdi bakacaklar, teraziye koyacaklar. Şöyle bir şekillendirin zihninizde. Namazları koydular teraziye. Terazi ağır basmıyor. Allah-u Zülcelal buyuracak ki peygamberimiz ifade ediyor. Kulumun farzlardan başka nafilesi yok mu? Çünkü ağır basmıyor. Her kıldığımız kabul olacak diye bir şart yok ki. Yani Müslüman, tam biz kılıyoruz namazımızı ama kabul olup olmadığını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Onun için nafilelerle desteklemeliyiz. Eğer o farzlar ağır gelmezse terazide Rabbimiz buyuracak ki kulumun nafilesi yok mu? İşte o nafileler bizim farzlardaki eksiklerimizi gidirecek. Nafilelerde de en önemlileri hangidir? Namaz açısından bu revatip sünnetler diyoruz biz. Sünnetil hüda sünneti hüda hangileri onlar? İşte namazların önünde arkasında kıldıklarımız. Bunlar çok önemli namazlardır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bunlara bir fiil devam etmiştir. Hocam diyor ikindi namazının sünnetini arada terk etsek ne olur falan diyor. Ya Aleyhisselatü Vesselam savaşta terk etmiş. Sen savaşta değilsin ki ya. Biz savaşta değiliz. Muhterem Müslümanlar Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hayatı boyunca Aziz Allah Celle Celaluhu namazlarına muntazam özen göstermiş. Ve buyuruyor ki Kurratu ayni fis salah namaz gözümün nurudur buyuruyor. Şimdi evde çocuğunuz yeğeniniz oyuncaklarıyla oynarken oyuncağı alsa sizin olduğunuz yere doğru fırlatsa ilk yapacağınız iş yüzünüzü kapatmaktır. Gözünüzü korursunuz. Birine bir şey emanet ederken ne dersiniz? Gözün gibi bak. En önemli organlardan birisi göz. Peygamberimiz ne buyuruyor? Namaz gözümün nuru. Biz de namaza gözümüz gibi bakmamız lazım. Muhterem Müslümanlar ve Allah'ın bize vermiş olduğu rızıklar. Maddi manevi bu rızıklarımızı kardeşlerimizle paylaşalım. Zekat verelim, sadaka verelim. Evde bir yemek pişti. Bir çorba kapı komşumuza. Bir tas. Bir tas kapı komşumuza. Evde bir şey pişti. pişti. Kokmuştur diyerek yakınımızdaki insanlara misafir çağıralım. Bakın pandemi günlerinde kaybettiğimiz bir şey bu misafirlikler azaldı. İnsanlar birbirlerine gelip gitmiyor. O zaman birbirimiz arasında sevgi, muhabbet azalıyor. Onun için birbirimize gelip gidelim, hal hatır soralım, hasta ziyaretleri yapalım, taziyeler yapalım. İyi gün dostu olmayalım. İyi gün dostu olmayalım muhterem Müslümanlar. Zor zamanlarda birbirimize destek olan, Yardımcı olan insanlardan olalım Allah-u Zülcelal aklı başında müminlerden eylesin bizleri Muhterem Müslümanlar Ezan-ı Muhammedi bitmek üzere Bir hadis-i şerif okumuştuk Dersimizin başında Bu hadis-i şerife mana vererek Anlam vererek dersimizi bitirelim Müsaadenizle An-Abdillah İbni Amr Abdullah Bin Amr Çok önemli bir zattır Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Önem verdiği sahabelerden bir tanesidir. Babası da öyledir. Babası da önemli birisidir. Allah Peygamberimizin dostlarına gani gani rahmet eylesin. Mevla şefaatlerine nail eylesin. O aktarıyor, rivayet ediyor. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Erba'un iza künne fike fe la ma fateke min dünya şu dört şey sende varsa dünyadan kaçırdığın hiçbir şey sana zarar vermez. Şu dört özellik sende varsa kaçırdıklarına üzülme. Bir zararın yok demektir. Dört şey. Aklımızda tutmaya çalışalım. Bir, sıdku hadifin. Doğru sözlü olmak. Dürüst olmak. En önemli özelliklerden bir tanesi. Efendimizin en temel özelliklerinden bir tanesi. İki, vahifzu emanetin, emanete sahip çıkan güvenilir birisi olmak. Bu emanet can olur, mal olur, namus olur, önemli değil. Emanete sahip çık. Doğru sözlü olmak, bir. iki emanete sahip çıkmak. Üç, ve husnu halikatin, güzel ahlaklı olmak. Güzel ahlakın ölçüsü ne? Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam gibi olmak. Ve üç, üç bu, dört, muhterem Müslümanlar, ve iffetü tu'metin, yiyip içtiğinizde helal haram duyarlılığına sahip olmak. Bakın dört şey. Bir, dürüst olmak. iki güvenilir olmak. Üç, güzel ahlaklı olmak. Dört, ağzından girene, üstüne giydiğine, ailene harcadığına dikkat edip helal haram hassasiyetine dikkat etmek. Allah bu dördüne de sahip olan müminlerden eylesin cümlemizi. Rabbim çoluk çocuğumuzu da bu ilkelere riayet ederek yetiştirebilme konusunda cümlemize muvaffakiyet nasip eylesin. Gününüz bereketli olsun. Rabbim ümmeti Muhammed'in hastalarına şifalar, dertlerine devalar borçlarına da helalinden borçlarını ödeyebilecek maddi genişlik ikram eylesin. Rabbim ülkemize birlik, beraberlik nasip eylesin. Küffarın akın akın gelmek için hazırlık yaptığı bu günlerde Rabbim birlikten beraberlikler ayırmasın. Rabbim tefrikaya çekmeye çalışanlara fırsat vermesin. Rabbim ordumuzu muvaffak ve muzaffer eylesin. Rabbim cümlemizi, cümle ümmeti Muhammed'i helal haram hassasiyetine sahip dini celili İslam'a bağlı namaz ehli tesettür ehli müminlerden eylesin inşallah. Gününüz bereketli olsun el Fatiha.